Merhaba arkadaşlar, benim Emre Tuğrul var. Bugün size Hunger Games'in sekizinci bölümünü çekiyoruz.
Biraz geç oldu.
<clears throat> Ortadan başlayamadık çünkü Tuğrul son anda girdi.
Balımı yesinler yani. Bak, İtecek bak bu itecek.
Biliyordum. Şimdi düşerek öl lanet olası seni. Ölmedi. Aldın mı chest'i?
Ha, kesinlikle.
Neredesin?
İndim aşağıya. Ama keşke yemeseydik.
Arkandan koşuyorum.
Kanka acil yemek lazım. Çünkü burada bayağı acıkıyoruz.
Ben de üç tane karpuzum var ama hepsini yiyeceğim.
Onları ben alacaktım ha. Aynı chest'e gitmiştik.
Aha.
<laughs>
Lanet olsun. Aynı chest'e mi gittik?
Ha.
<coughs> Beni bekle yoksa. <coughs>
Mübarek buradaki chest'i nasıl alıyoruz? Ha tamam hatırladım.
Ar arkanda adam var. Ama attım. Ahaha, ipnelik. İpnelik diz boyu.
Abi açamıyorum buradaki chest'i.
Kaçmış.
Ha açtım. O kılıç.
Helal. <coughs> Hadi.
Emre gel. Al.
<coughs> Öleceğim. Gel.
Al şunu.
Oo. Gel.
Abi kanka ben karpuz yemek.
Gel buraya çıkalım.
Please.
Ben bütün karpuzu yedim.
Mübarek.
Şurada chest. Evet.
Hay hayvanlar açlar.
Almışlar almışlar. Gel gel karşıya geçek. Neredesin?
Buradayım.
Ha, oraya da gidebiliriz. Güzel fikir.
Çünkü burada tiyurtular falan var.
Sevdiğim. Bana da bir kılıç çıkarsa.
Çıkmadı. Bok çıktı.
Şu an sana ipnelik yapabilir miyim?
Aa kas çıktı. Kanka bana yemek versene. Neredesin?
Yok ki oğlum, bende de yok. <coughs> Oltam var, onu mu istiyorsun?
Ben onu kemireceğim.
Ah.
Mübarek ben böyle gebereceğim.
Oha, yarım kalp gitti.
Ay bir pantolon falan çıkıyor lan. Pantolon mu ki?
Ya oğlum kılıç istiyorum.
Ben burada pantolon çıkartıyorum ama yemek istiyorum. Aha açlıktan gebereceğim beni. Onu ben almıştım ya.
Bu chest'i almıştık değil mi biz?
Ben bir açlıktan gebereceğim. Koşamıyorum.
Koşamıyor mu?
Tabi.
Adam var. Arkanda adam var. Arkanda adam var. At, helal.
Abi.
Kılıç at.
Yarım kalbim var. Senin yemek yiyeceğim.
Ben olmasam adamı ittim bak. At. Kılıç at.
Bekle şurada yemek yiyeceğiz.
Lan tahta kılıcı at bir.
Ne tahtası al demiri.
<coughs> Oo. İki tane mi varmış?
Ha. Ne yapacaksa.
Dur.
Al al.
Oha.
Al. Al. Al.
Oo, full iron olduk lan.
Bala bakla bala.
Adam geliyor mu bak bir.
Yok yok gelmiyor. Al yemekleri al. Abi ne balımız var.
Bal değil benim sayemde.
Abi açlıktan gebereceğim, geberdim, yarım kalpli yaşadım lan.
Nereye oğlum? Denize girmeyelim ya.
Şurada chest vardı, ona bak.
Ha. Uuu.
Aslında beni yatsam şu...
Boost.
Sen gelme, sen gelme.
Yürü git lan.
<laughs>
<coughs> Oha.
Tamam gel gel.
Lan hayırdır?
Sen gelme. Oltalarımı birleştireyim. Zaten kırdı kıralı.
<coughs> Şurayı dur dur.
Tamam. Çakma falan kan gelsene şuraya.
<coughs> Ölüyorum ölüyorum.
Şey. Adam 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 adam.
Oha ortada. Lan.
Mübarek. Hero.
Oha hack.
Hacker. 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 Gör.
Abi bu, bu nasıl hack ya? Gel gel, o adamı almamız lazım.
Kanka tepedeki adam var. Tepede bir adam var. Kanka.
Ne? Ha.
Abi.
Abi o adam başımıza bela alacak. Ha. Böyle arma, arma o adam bizi görüyor mu?
Ya katılıyor musun? Bilmiyorum. Adam arkası dönüktü. Huzuni, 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 hacker, hacker, hacker. Geçiyorum şu an. Oh shit.
Hayır abi. Oha on altı tane demir düştü. Şunları birleştiriyorum bir dakika. Abi kaç tane çorba çıkarmış mübarek?
Ben oha oha lan buraya gel, buraya gel, buraya gel.
kırk sekiz tane kağıt.
Buraya gel sen bir.
Oha. Ne var? Dur ben alayım. Keşke almasaydım arkadaş. Şimdi benim beklerse.
Kanka hepsi kırılmamış. Kullanılmamış.
Oltalar kalsın da birleştireyim mi?
Abi.
Dın dın. Açlık sorunumuz kalmadı lan. Kaç tane kase var orada? Adam mı?
Abi ben burada sonu yok yok.
Adam mı var?
Adam var. Optifine'de gördüm. Adam en tepede.
Ben ses duydum da.
En tepede. Şurada var.
Ha, oha iki tane adam var.
Ha. Uy. Uy iki can, iki kalbim kaldı.
Dikkatli ol.
Ha, tamam.
Bekle bir yemek yiyeceğim.
Abi bence ne yapalım biliyor musun? Yay çıkarmaya çalışalım.
Ne?
Yay.
Yay mı? Bende sekiz tane okum varmış.
Şurada şuradaki chest'i alacağım.
Ya orayı almışlardır.
Ama bu açıkta var.
Bak birisinin yemeği yok mesela.
O bir spitik vardı ya, onu kesebilirim yani.
Al.
Hatırlıyor musun? Öyle adam gibi mavi ketmes yapmıştım.
Ha, denizde.
Ama kanka hani bir de diyordun ya önceki elde, önceki, önceki videoda çekmiştik ya. Adamları ketmes yaptı.
Ha.
Orada adam adamları kesin yapmış, adam orada ihanet etmiş.
Ne kadar iyi işte. Oha. Oha. Sen... Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak.
<laughs> Gel tepe, adam aşağı iniyor, adam aşağı iniyor.
Senin...
Adam aşağı düştü. on iki kalbi.
<coughs>
Canım ayağı az. Dur, keseyim, kestim.
Oha tek at.
Şunu da keselim, şunu da kes, şunu da kes.
Lan.
Buz buz şaplak.
Öldürdü. Siz lanet olası gerizekalılar.
Adam benim kucağıma.
Ya çakmak varsa yak şunları ve deathmatch et. Oha iki kişi kaldı. Oğlum gene video çıktı Breeze İslam'da lan.
Öbür şu an like attığını hissediyorum. Kesin like atıyorsundur.
Evet gene bir şey.
Adam orada, adam orada, adam. Oha.
Ulan ne adamı salak, iki kişiyiz.
Abi ama Optifine'da isim var.
Nerede?
Emre. Tam o videoyu yükleme çünkü o adamı izleyici. <laughs>
Ya bir şey olmaz.
on iki kalbi var. Öyle hissediyorum çünkü şey Optifine'a bak, oğlum Optifine'a baktım ben orada isim görüyorum.
bir, iki, üç, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İsim görmen imkansız zaten, görünmez adamı salak.
Geride gibi isim görüyorum.
Salak izleyici giremiyorlar ki zaten.
Video yükleyeceğim mi?
Evet.
Ee ben ben izleyici orada isim gördüm galiba.
Bir dalma.
Ya da ben yanlış görmüş olabilirim. Yani
Oha diamond çıkmadı.
farklı. Hepsine baktın mı? O yay falan yok mu?
Yok be ya.
Yemek yeme orada şeyler.
Tuğrul şimdi başlayacağız ama.
Bekle.
Lanet olası makronu kullanırsan senin ağzını burnunu dağıtırım.
Ne?
Lanet olası makronu kullanırsan senin ağzını burnunu dağıtırım.
Tam kan kullanmadım.
Bak kullananı kerhanede becersinler.
Ya benim makram Emre'ye karşı arkadaşlar, onu söyleyeyim.
Tamam hadi başlıyoruz.
Başla. Sen gelme. <laughs>
<laughs> Sen de gelme. Abi! Abi! Aa!
Abi ne lag oluyor ya?